Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Ne o? Hiç sesiniz çıkmıyor. Diliniz nereye kaçtı lan? <laughs> Vallahi ben bu hafta full YouTube futbol tepki izledim.
Lan bari abone olaydın.
İçinden bile geçtim koçum.
Bu hafta kim şampiyonluk moduna girecek?
Galiba ben gireceğim. Ama ümitlenmeyeceğim. Yoksa hafta sonu yenilirim. Yani hep öyle oluyor. Bir zahmet fark 6 oldu. Bak gene.
Yarası var lan, karışma.
Sokayım yarasına ya. 31 yıldır 6-6 diye geliyor. Başka bir icraatın yok. Bak Beşiktaş'a köyün delisi gibi malı sağa sola vura vura geliyor.
Ya şimdi.
Hocam bu kolanın asli kaçmış ya.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman...
Bu ülkenin futbolundaki adalet sadece bir sözcükten ibarettir.
Bu lafı diyecek son kişi sensin. Bunu kabullenmen lazım.
Hadi lan oradan vitaminsiz. Lan bir şey fark ettim de burası bayağı bir ısınmış lan. <laughs> Bu sondu. Tadını çıkardın inşallah. Çıkaracağım kırbacı böyle vura vura oturacağım oraya. Bana karışma. Zaten Mustafa'm kırmızı gördü. Haftaya ben ne yapacağım ya?
La ben de Mesut'um sakatlandı ya. Süt gibi çocuktu lan.
Sen de haklısın. 7 maç 0 gol 0 asist. Maşallah süt gibi böyle bembeyaz. <laughs> Allah'tan Falcao sakatlanmadı ha. Merak etme haftaya sakatlanırım.
Öyle halimizle bile aramızda 2 puan fark var lan. Neyin atar bu?
Sen de her şeye bahane buluyorsun ha.
Ulan kötü gün taraftarı izledik. İyi gün göstermediler be.
Yok efendim 7-0 yenecekmiş. Yok sağımda kupa kaldıracakmış. Ne oldu lan he? Tamam oğlum kazandın helal olsun daha ne diyeyim. Sıkıntı yok benim için. Ulan o kadar dua ettim şu maçı kazanayım diye. Kazandım da 5 dakikada nereden nereye geldik ya?
Allah'ım sen konuyu biliyorsun. 7 yıldır neler çektiğimi de biliyorsun. Yoksa o sene bu sene vallahi. Oy oy oy. Şohoşaf mı ettiler? <laughs> Bana da öyle yapmışlardı.
Sen sus lan çelimsiz. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Gelecek gelecek. Daha başına çok şey gelecek.
Şimdi ben Beşiktaş'ı yendim. Beşiktaş bir maç daha yenilse, Fenerbahçe'de bir puan kaybetse, ben geri kalan 2 maçı yensem, yendiğim 2 maçta artı 5 averaj yapsam, lan ben niye kazandım bu maçı ya? Fener şampiyon olsa 4 yıldızım diyecek, olmasa 5 yıldızım diyor. Soğuyayım böyle şey arkadaş ya.
Siz nasıl bir döngüdesiniz lan? Ben hariç.
Şaka maka güldük eğlendik. Benim artık şampiyon olup Ghezzal'ımın bonservisini almam lazım. Yoksa sıçtı. Ne oldu lan? Ghezzal mezal diyordun. Maçta hiç sesi çıkmadı.
Ya ne yapalım abi? Yine bir maç içindeyiz. İçeride farklı insanlar var. Baktım diğer maçtan sesler geliyor. I'm Şago, Şago, I'm Pablo, Pablo.
Oğlum arkadaşlarına lokum dağıt bakayım. Ne oldu lan vitamin size? He? Hiç sesiniz çıkmıyor.
Ben bu işten bir şey anlamadım ki. Sesim çıksa berabere kalıyorum. Çıkmasa yine berabere kalıyorum. Var bu işte bir cenabetlik ya.
Ne istedin lan benden? Zaten bir iddian yok. Şimdi Fener şampiyon olursa.
Oo, oradan bir dur bakayım. Nereye şampiyon oluyor? 3 puan fark var. Her hafta daha çok yaklaşıyorlar vallahi. Dediklerim gerçekleşecek mi? Vah vah. Travması çok büyük. Bak kümeye düşeceğim. Senin diline benim kafama sokayım ki bunları hafife aldım.
Çoğul kullanma. Artık ben de yokum. Siz iki kuş birbirinizi kakalayın durun. Ya bak kader ağlarını örüyor. Titre Beşiktaş.
Ya yürü git eczaneye vitamin bir şeyler al ya. İyi değilsin sen ha. Tiner bile böyle kafa yapmıyor lan.
Eczane tavsiyesi verene bak. Takımı devire dönmüş haberi yok. Bu arada artık bütün maçlar 20.30'da oynanacaktır. Aha Galatasaray artık senin orucun bozulmayacak. Ne alaka lan? İftardan önce maç olunca seni iyice bir doyuruyorlardı ya. <laughs> Doğru diyorum valla. Haftanın en güzel golünü ben yiyorum. Ne defans var ne bir şey. Bildiğin 4 şeritli otoban amınıyım. Hocam duvar olmuş mu? Vah vah nasıl bir boru döşedin lan buna, ben bile acıdım valla. <laughs> Larinim sağ olsun.
Ya abicim tamam şampiyonsun anladın mı? 7 nedir be?
Tamam tamam hadi git yat. Sahurda da kaldırmayacağım seni. Toksundur sen.
Vallahi ben de senin gibi hoşaf olacaktım. Dakika 15'te senarist değişti herhalde. Ben de bir bok anlamadım.
Doğum günü kutlamam vardı. Fişi erken çektim koçum.
Bakalım hafta sonu motorlularla jetliler karşı karşıya gelecek.
Bir de sahasında kupa kaldırırsan var ya üf. Cillop cillop. Lan öyle bir şey dedin ki serinledim vallahi.
Hadi artiste bak, vitaminsiz. O tane bir kere yazılır lan. Bir kere daha yazılması gerekiyorsa onu da ben yazarım.
O değil de ben bu hafta Fener'le oynuyormuş. Cumartesi göreceğiz ne oluyor. Lan o benim rakibim. He. Herkes aynı saatte oynuyor. İstersen maçı bir gün önceye alalım. Ne diyorsun?
Sıkıntı yok. İstersen bir yıl sonraya da alabiliriz. Oh akıyor maşallah ya. Evet benim kumar burada biter. Oğlum getir kupayı.
Kalsaydı bir derbi oynasaydık.
Kalkacağım kardeş. Daha gezer mi? Bonservisini alacağım.
Lan çok taşaklı bir kadro kurmuştum be. Bu sene de yalan oldu. Bendeki de ayrı bir cenabetlik ya. Tam böyle sıçtı şampiyonluk gitti diyorum. Pat Emrah Baba golü. Yine diyorum pat Emrah Baba golü.
Hakiki sıçtım bu sefer vallahi. Bu fark daha kapanmaz.
Ya sanki biraz erken gibi. Bir umut var bence ya. Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun. Bak ciddi söylüyorum.
Hani 8'e kapanırdı 18'e bak ne oldu? Beşiktaş taşaklarına beton yetmez oğlum. O zaman o fark bende nasıl kapandı? Vitaminsizlik sende oğlum.
Hatay Beşiktaş yenip bana bir göndersin. İşte o zaman var ya kıyamet kopacak kıyamet.
Ve şampiyon Fenerbahçe olacak. Artık kim şampiyon olacaksa olsun daha kupaya isim yazdıracağım.
O halde git söyle onlara kardeş. Özel jetlerle gelenlerin şampiyonluk umutlarını motosikletle gelenler bitirdi. Arkadaş bu nasıl bir cenabetliktir ya? 40 yılın başı bir 3 puan aldım. Ligde koyan koyana. Beni mi bekliyordunuz lan?
Yo, ben hep koyuyorum zaten.
Bir bardak daha kola koysam. Buyurun, buyurun. Şöyle buyurun. Sen bana vitaminsiz. Al.
Bu ne şimdi?
9 Mayıs düğün davetiyemiz. Hepinizi bekliyorum.
Ulan seni yendiğim günden beri kimlerden posta yer oldum be? Nasıl bir büyümüş lan bu? Tamam lan, fazla yüklenmeyin koçuma. Şunu bir ye, dördüncü yıldızı alayım. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Hani senin 28 şampiyonluğun vardı? He var. Ama 19 şampiyonluğun var, 20 kez kutladın. Hatırlatma ya şu Bursa faciasını. Ama bu sene şampiyon olup 19, 20, 29. şampiyonluğumu kutlayacağım.
Boşuna karşımayın. Şampiyon ben olacağım. Borçlarım var vallahi. Onları ödeyemezsem sıçtık. Neyin borcu lan bu?
Ben biliyorum onun derdini. Gezal 5 maç sonra gidiyor ya. Benim de Gedson'um gidiyor. Ama en büyük dert şu vitaminsizim. Rozier, bu sezon hakkında ne düşünüyorsun?
Heh. Büyük çift taşaklı sezondu valla. Abiyle lanimi de sayarsan taşaklar çoğalıyor. Parti gibi bir şey yani. Ama sen bunu yayınlama. Aramızda kalsın.
Takımda en sevdiğin oyuncu kimdir?
<laughs> Durukan.
Beşiktaş'ta kalacak mısın?
Tabii ya. Şampiyon olduk. Paralar geldi. Oo, artık almazsalar darılırım valla.
Sergen Yalçın hakkında ne düşünüyorsunuz?
En son madalya verilirken benden yardım istedi.
Nasıl yani?
Garibim elleri açık olduğundan madalyayı takamadı. Ben taktım. Ama sorun yok yani. Yakında fermuarı kapat derse aman.
Beşiktaş'ta en çok merak ettiğin şey nedir?
Taraftar. Çok vitaminli bir taraftar grubumuz varmış. Yasaklardan bir göremedim aminim.
Peki şampiyon da oldunuz, sıradaki hedefiniz nedir?
Bir daha şampiyon olmak. Ya ospu çocuğu.
Öhü.
Tostçun karısın öyle be. Ha? Ha.
Ozan, öncelikle bu sezon hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bu sezon çok karışık geçti. Zalai forvet oynuyor. Caner küfür ediyor. Samat daha önce kola içiyor. Ben bile bek oynuyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki abi.
Attığın en güzel gol hangisiydi?
Ah hiç unutur muyum ya? Beşiktaş'a çaktığım gol. Beyaz görünce dayanamıyorum, ne yapayım?
Buradan takımına ne söylemek istersin?
Vitaminli olup taşaklı oynasınlar yeter. Bütün bunları yaparken Fenerbahçe'mize destek olabilirsin.
Emre Belözoğlu'ndan memnun musunuz?
Hocanın piknik tüpü kadar boyu var mı? Türlü türlü huyu var. Anlatmaya gerek yok. Gülüyorsun.
Transfer olmayı düşünüyor musun?
Yok, daha şampiyon olacağım. Nereye gidiyorum?
Peki en sevdiğin şarkı hangisi?
I'm sorry God David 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 Zimpai 5K A A Amon Liga come on this is fucking gospel.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Ne oldu lan? Ankara'da gemiler mi battı? Geçen hafta seni uyarınca gülüyordun. Şimdi de gülsene.
O da nazarımız olsun. Olur böyle şeyler.
Fark var fark var diyordun he? Ne oldu şimdi?
Bana bak tescilli vitaminsin. 2 puan fark var ve sen daha bay geçirdin. Sen daha neyin kafasını yaşıyorsun?
Bu sefer başka geliyorum. Geliyoruz demek istedin herhalde. Çünkü taşak tüfek ne varsa topladım vallahi. Ha bu arada söyleyeyim bak, haftanın golü Pelkas'ı. Adam bir çaktı var ya. Cillop cillop. Ben yediğim golden dolayı 2 gündür iftar yapmıyorum lan. Sen dediğin lafa bak.
Bu hafta seninle oynayayım. Bir de ben sana kayacağım koçum.
Dikkat et de ben sana kaymayayım. Siz aranızda savaşın. Ne yapıyorsanız yapın. Ben bu sefer böyle arada sıvışıp Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. <laughs> An itibariyle Avrupa Süper Ligi kurulup Şampiyonlar Ligi askıya alınmıştır.
Abi iyi misin?
Abine sokayım bir dur. 12 yıl sonra bir umut doğdu. Bir sene daha bekleyemediniz mi lan? Ben demiştim ümitlenmeyeceğim diye. Bak yine o şaf oldum.
Kedicik, sana ayrılan sürenin sonuna geldik.
Aha bununla var ya, zamanında aramızda 8 puan fark vardı. Bana şampiyon olacağını söylemişti. <laughs> Ben de böyle güldüm. Sonra o şampiyon oldu. Yok ben gülmeye devam edeceğim. <laughs>
Karışmayın kardeşime ya. Kardeşim senden bir isteğim var ya.
Neymiş söyle bakayım.
Bak şunu yenersen var ya neler olur biliyor musun? Yapabilirsin, ben sana güveniyorum.
Ben bile kendime güvenmiyorum aminim, adamın dediğine bak. Lan vitamin sizde. Şampiyon oldum işte. Siz daha neyin kafasındasınız?
Yalnız dikkat et ha. Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Bu ne ya? Herkes laf atma çabasında. Biraz da sahada atın da rekabet olsun. E artık size kolay gelsin. Ben gidiyorum, benim bir hasta ziyaretim var.
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun?
Su sesi ne alaka?
He pardon, asit sesiydi. <laughs> Adama maaş yerine kola versem daha çok gol atacak.
Ne kolası ya? O çiner kazanına düşse bile ondan bir bok olmaz. Bak bu işte bir cenabetlik var.
Ne oldu hayırdır?
Maç kazanamıyorum anasını satayım.
Sen var ya hiç aç kalmazsın ha.
Nasıl yani?
Oğlum Konya'ya gidiyorsun etli ekmek yiyorsun. Rize'ye gidiyorsun çay içiyorsun. Hatay'da künefe yiyorsun. Sen de iyi doyuruyorlar ha.
Bu nasıl lig ya? Bu hafta lige havlu atan haftaya şampiyonluk moduna giriyor. Demek ki haftaya lider benim. Sen sus lan vitaminsiz. Bu hafta bay geçin haberin yok. Kafama sokayım. Ben onu hiç düşünmemiştim lan.
Ben de artık seni düşünmüyorum. Şampiyonluk bu sene de gitti kedicik.
Bir söz var hatırlatayım. Galatasaray'ın cenaze namazını kıldığını sanarsın. Bir de bakmışsın, bir de bakmışsın namazda en büyük dostları hakemler var.
Merhaba, isminiz?
Hıdır.
Fenerbahçeli olmak nasıl bir duygu?
Valla bana sorarsan Fenerbahçe eşittir kanser demek. 6 yıldır şampiyonluk bekliyor. 12 yıldır Şampiyonlar Ligi bekliyor. Vallahi yazık.
Fenerbahçe'de en sevdiğin yön?
Transfer. Galatasaray ne isterse onu hemen alırız. Messi isteseler yarın bizde olur.
Peki Fenerbahçe'deki en kötü yön nedir?
Vallahi şampiyonluk maçları diyebilirim, hiç kazanamadık ki.
En beğendiğiniz maç hangisidir?
Tabii ki de 6-0'lık Galatasaray galibiyeti.
En üzüldüğünüz maç hangisidir?
Yine şampiyonluk maçı olan 2012'deki 0-0'lık maç. Adamlar sağımda kupa kaldırmıştı. Hala içimde biraz yarası var ya.
Yönetimden memnun musunuz?
Başkanımız Ali Koç'tan memnunum. Millet bok sıçıyor, o para sıçıyor. Bir de yanında piknik tüpü kadar bir Emre Belözoğlu var. Herkesi transfer ediyor adam. Helal olsun. Teknik direktör Erol Bulut sadece transfer istiyor. Başka bir icraatı yok. Vitaminsiz adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Peki en beğendiğiniz oyuncu kimdir?
Gustavo ve Osayi. Adam uçak motoru takmış Şahin gibi, yemin ediyorum ya.
Galatasaray hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi dur, telefon çalıyor. Eşim arıyor. Efendim Cici oğlum.
Merhaba, isminiz nedir?
Hüseyin.
Beşiktaşlı olmak nasıl bir duygu?
Anlatsam kelimelere, anlatmasam akıllara yetmeyecek kadar güzel bir duygu. Yaşamak gerek.
Peki Beşiktaş'ın en sevdiği yönü nedir?
Haksız hiçbir şeyin içinde yoktur. Yani gayrimeşru yolların hiçbirine bulaşmaz. Ne yaparsa kendi yapar, kimseden yardım istemez. Diğerleri gibi.
Peki en trajik anınız?
Vallahi en trajik anım hakemden gol yemek oldu. Hakem kendisi kaleme gol attı, golü de verdi.
Peki en iyi zamanlarınız?
Çok değil. Birkaç sene önce Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmadım ki. Hey gidi günler hey. Sonra Bayern geldi işte. Planlarımızı bozdu. Ama ben Bayern'le rövanş istiyorum çünkü alınacak bir öcümüz var.
Peki en üzüldüğünüz maç hangisi?
Vallahi en üzüldüğüm maç, yani söylemek istemiyorum ama 8-0'lık Liverpool mağlubiyeti. Çok büyük bir yarası var bende ama rövanşta da 2-1 yendi. Neye yaradı ki?
Peki takımınızda en beğendiğiniz oyuncu kim?
Çok kişi var ama Atiba diyorum. Çok vitaminli. 38 yaşında adam ama 18'liklere taş çıkarır. Taşaklı Atiba ama helal olsun. Tabi bir de Larin'le Abubakar var. Larin atıyor, Abu çakıyor. Bizim felsefemiz böyle.
Ne yapmadan duramazsın?
İçmeden duramıyoruz. Bir de ne zaman biteceğini çekti de. Ne oldu lan, koyarım sapları falan diyordun. Ne oldu şimdi he? Lan vitaminsiz. Sanki sen kazandın. Belki kazanamamış olabilirim evet. Ama istediğini elinden aldım koçum. Lan herhalde bana lanet bulaştı ha. Kendi evimde hoşaf oldum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çay içer misiniz?
Ben alayım. Şuna da ver. Hem de 4 şekerli olsun. <laughs>
Ben ona 4 gol, aman 4 bardak koydum zaten.
Lan ne hayaller kurmuştum be. Rize'den 4 yemek nedir ya? Hayallerle yaşayanı gerçeklerle öpüyorlar kedicik. Yalnız bana taktik verip kendini unutman da tam helal canım.
Ulan 5 dakika daha dayansam böyle mi olurdu?
Sorma ya, bok yoluna gittik. Ama olsun, lider benim, sıkıntı yok. Hala inanamıyorum ya. Sokacağım böyle iş arkadaş ya. Ulan bununla oynarım Altay devleşir kazanamam. Hamsi'yle oynarım Uğurcan devleşir kazanamam. Lan ben seni nasıl yendim lan? O gün Muslera yoktu. Şimdi var. Ama şimdi defans yok. Mevlana gibi dönüyorlar vallahi. Fazla kafanıza takmayın ya. Yalnız Ozan ne çaktı be. Cillop cillop.
Cenaze var dediler, geldik de kim öldü oğlum?
Ne ölmesi lan? Bayılmış mı abinin? Ne oldu lan? Şampiyon olacağım diyordun. Hoşaf olmuşsun, haberin yok senin.
İyi karıştırdım ama ha.
Asıl vitaminsiz Lines kaleleri karıştırdı ya. Gene bok yoluna gitti.
Hiç sorma la, ben de o şaf oldum. Ben senin fişini çektim, sen daha ne konuşuyorsun? Sokayım fişine, sanki lider sensin.
Sen merak etme. Yakında priz edeceğim bunu. Gelen geçen şarj edeceğim.
Heh.
O değil de hakem bir ara golümü iptal edecek sandım ha.
Niye ki?
Ne bileyim, taraftarım gol atınca korktum bir an. Lan ben de diyorum bir şey kokuyor. Demek senden geliyormuş. Siz korkmaya devam edin. Fark daha da açılacak. Bir söz var, hatırlatayım istiyorsan.
8'de kapanır, 18'de kapanır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hadi oğlum hadi, vallahi bak bu sene de bu şampiyon olursa vallahi kaldıramam.
Oğlum bunlarla Mayıs'a yazı tura bile atılmıyor. Doğru söylüyorlarmış. Beni ciddiye almazsan ahan da böyle olur. Allah! Ne oluyor lan? Bu kadarını ben bile hayal etmemiştim.
Adam hayal etmeden şampiyon olacak. Ben 7 yıldır ediyorum, yine bir bok yok.
2-3 farkla kazansam şampiyon olacağım. Olması lazım. Olacak. Çünkü bu sene bana farz oldu. Sen 3 atarsan ben 6 atarım.
Ya yine olan bana oluyor. Kızdırmayın şu adamı. Lan Galatasaray resmen sen eski haline düştüm ya. Altın tepside şampiyonluk verseler bizimkiler bu ne aminim deyip geri çeviriyor. Tabi büyüye alışık değil ya.
Malatya şunu bir mala çevirsek, ben de Göztepe hoşaf etsem. Fener zaten sokaklara düşmüş. Oo, cillop cillop. Bu kesin içmiş.
Ben onun yerinde olsam hamsi içerdim lan.
Neyse, o halde hafta sonraki kıyamete hazır mısın? Hazırım. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
We are the champions, My friend.
<laughs> Ne oldu lan? Hani tarih yazıyordunuz he? Hoşaf olmuşsunuz hem de kayısılı. <laughs> Lan şampiyonluk elimde sabun gibi kaydı gitti. Vallahi yanlışlıkla da olsa şampiyon oluyordum lan. Püh! Sizi son dakikaya kadar umutlandırıp çarpmak da ayrı bir zevkli oluyor ha. Şahsen ben zevk aldım da. Senin sesin niye çıkmıyor lan? Oğlum ben çok kötü oldum lan. Sen nasıl oldun he?
Fenerliyim. Daha ne olsun?
Fini, lan Fini. Ne oldu lan? Sezon başı sallıyordun böyle nazar boncuğu gibi he?
Bana nazar değdi. Hepinizin gözü kaldı değil mi?
İşte o son kahveyi içmeyecek. Ve jetlerle adam getirmeyecek. Bak ben motorla getirdim, ligin içinden geçtim.
Adam haklı beyler. Dağılın. Aham da buraya yazıyorum. Seneye şampiyon ben.
Arefeler sizin olsun, bayramlar her daim bizimdir. 2020-2021 Süper Lig şampiyonu Beşiktaş. O halde Gezal ver oğlum müziği.
Hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Metin.
Galatasaraylı olmak nasıl bir duygu?
En güven verici takım diyebilirim. Çünkü Mayıs aylarında genellikle şampiyonluğu kutluyoruz.
Galatasaray'da en sevdiğin yön nedir?
En sevdiğim yönü şampiyonluk maçlarını hep kazanır. Ortada bir kupa varsa talibi değil sahibi Galatasaray.
Takımın en kötü yönü nedir?
Transfer. Bıktım ya. Kimi istesek Fenerbahçe gelip elimizden alıyor. Bilmiyorum onlar mı çok veriyor biz mi az veriyoruz, ben anlamadım o dengeyi yani.
Peki en sevdiğiniz maç hangisi?
UEFA finali şampiyon olmuştum. Bu ülkeye ilk ve tek Avrupa Kupası'nı getiren takım Galatasaray'dı. Ölmek gibi olsun yani bir zahmet. Yani Arsenal'e çaktık yani ha.
En üzüldüğünüz maç?
Keşke oynanmasaydı ya. 6-0'lık Fenerbahçe maçı. Çok üzülmüştüm ya. Bok yoluna gittik valla. Ama bir gün acısı çıkacak.
Yönetimden memnun musunuz?
Transfer konusu hariç memnunum. Hep yarını düşünüyorlar ya. Biraz da bugünü düşünün aminim. Teknik direktöre gelince Fatih Terim'den kim memnun olmaz ki? Fatih Terim diker adam.
Peki en beğendiğiniz oyuncu kim?
Tabii ki de Muslera. Haksız bir rekabet. Üç bacaklı, sekiz kollu, tam taşaklı bir abim.
Fenerbahçe hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu sahasında kupa kaldırıp bütün hayallerini kendim yaşayıp elinde hiçbir şey bırakmadım takımı diyorsa hiçbir şey düşünmüyorum. Benim için sıradan bir takım.